Herkese merhaba, nasılsınız? Uzun zamandır vlog kameramı elime almamıştım. Şimdi okuldan geldim, bir parça yorgunum ama herkes bir ajanda alma derdine düşmüşken ben de üç yıldır aynı ajandayı kullanıyorum ve ajandamdan çok memnunum. Belki birilerinize fikir olur diye bu videoda sizinle üç yıldır kullandığım ajandayı paylaşacağım. Kahvemiz demlensin, çalışma odasına gidelim ve size birazcık ajandalarımı göstereyim. Tam olarak beni ayağa kaldıracak kahvemi yaptım. Gelin birlikte gidelim ve size üç yıldır kullandığım ajandalardan biraz bahsedeyim. Ben ismi nasıl okunuyor bilmiyorum ama şu markanın ajandasını kullanıyorum üç senedir. İlk olarak iki bin on sekiz yılında kullanmaya başladım. iki bin on dokuz Aralık'a kadar olan kısmını. Sonra iki bin on dokuz Eylül ve iki bin yirmi Aralık ajandasını aldım. Fakat iki bin yirmi Aralık'a kadar bunu kullanamadım. Çünkü Eylül'de tazecik bir başlangıç yapmak istediğim için Eylül'de bunu aldım ve Eylül'den beridir de gerçekten bunu neredeyse her gün kullanıyorum. Hem plan program yaparken hem not alırken e, ve çocukluğumdan beri günlük tutan birisi olarak gerçekten benim elim kolum ayağım bu ajandalar. Ve size de belki fikir olur diye şöyle içini birazcık göstermek istiyorum. Diğer ajandalarda olduğu gibi tabii ki isim soyisim kısmı, kısmıyla başlıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir tarihlerinin olduğu bir sayfamız var. Buralar çok önemli değil. Benim için asıl önemli olan kısım şu yıllık plan kısımları. Bu yıllık plan kısımlarında benim için o ay ekstra ne olduysa, güzel ne yaşandıysa onları not alıyorum. Mesela on dokuz, on dört Kasım'da Teoman konserine gitmişiz. Bunu yazmışım. Benim için önemli bir tarihti. on dokuz Ekim'de okullarımız açıldı bizim. Benim için güzel bir tarihti. Bunu not aldım. Aralık ayında üç tane video yayınlamıştım. Yine onları buraya not aldım. Eğer güzel bir seyahate gittiysem, güzel bir anı yaşadıysam buraya genel olarak yıllık plan olarak güzel anıları yazıyorum ki geriye dönüp şöyle bir baktığım zaman o ay güzel ne yaşamışım onları bu sayfalarda görebiliyorum. O yüzden bu sayfaların çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Resmi tatil günleri, doğum günleri, bunlar ders programım, ders bilgileri öğrenciler için yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu kısımlar benim boş. Buraları genellikle vize sınavlarını, final sınavlarını yazıyorum. Yine siz derslerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tatlı stickerların, etiketlerin olduğu bir sayfası var. Daha henüz kullanmaya kıyamadım. Onun dışında proje ve sunumların olduğu sayfalar var. Her ayın başında böyle güzel bir motto var. Sen güçlüsün, bunu göster diye. Ben bunu Ağustos'ta değil, Eylül'de aldığım için Ağustos kısmı boş.
Ama Eylül kısmı şöyle, mesela demiş ki şimdi başla yarın geç olabilir şeklinde bir, bir mottosu var. Ve ben her ay mutlaka o mottoyla ilgili düşüncelerimi şu sağa sola bir yerlere yazıyorum ve o ay gerçekten gerçekleşiyor. Mesela burada tekrar sosyalleşmeye çalışabilirsin, şimdi tekrar başla, yarın geç olabilir diye kendime yazmışım. Çünkü gerçekten yaz mevsimi benim için çok bunalımlı geçen bir mevsimdi. Güzeldi ama aynı zamanda gerçekten özellikle insanların değerini anladığım bir dönemdi. Ve arkadaşlar inanır mısınız, Eylül benim için böyle çok fazla insanlarla sosyalleştiğim bir dönem oldu. Burada Eylül'le ilgili hedeflerimi yazmışım ve hedeflerimde akıl sağlığımı koruyabilmek <laughs> benim Eylül ayındaki tek hedefimdi. Gerçekten kendi psikolojimi çok toparlayamadığım bir dönemdi ve tekrar insanlarla sosyalleşebilmek yazmışım hedeflerimi ve her ikisine de ulaşmışım. Eylül'de gerçekten inanılmaz tatlı insanlarla tanıştığım bir aydı. Tam olarak buraya yazdığım gibi tekrar arkadaşlarımla e, görüşebildiğim, insanlarla tekrar sosyalleşebildiğim bir aydı. Kitap konusunda ne yazık ki bakın burada kitaplar, filmler ve gideceğim yerler diye bölümler var. Ve tüm ayı kontrol etmek için aslında çok iyi. Eylül ayında ben hiçbir kitap okuyamadığım için tabii ki burası boş. Ama izlediğim filmleri yine buraya yazıyorum ve mutlaka yanına da notlandırma yapıyorum. Mesela filmlerden Görünmez Adam'ı izlemiştik Eylül ayında ve bilim kurgu gerçekten çok iyiydi. Ee, Işıltılı Haşerat diye tiyatro oyununa gitmiştik. Son tiyatro oyunumuzdu. Yine onu not aldım. Ratched dizisini izlemiştik. Onları not aldım. Veya gideceğim yerler tarihleriyle birlikte tüm ayı takip edebilmek için aslında çok güzel. Bir başka aya geçecek olursak arkadaşlar, diğer ayları biraz atladım ve aralığa gelecek olursak buradaki mottosu yeni yıllar ve yeni başlangıçlar demiş ve ben yine kendime şöyle bir not düşmüşüm. YouTube'a geri dönüyorum, yeni başlangıçlar, yeni mutluluklar diye. Hakikaten buradaki mottoya tam olarak uyan bir ay geçiriyorum. Tesadüf mü? Olabilir. Ama yine de beni mutlu ediyor. Yine hedeflerimin çoğunu gerçekleştirdiğim bir aydı Aralık ayı benim için. Yaptıklarıma tik atıp yapmadıklarıma da çarpı koyuyorum. Kitaplar konusunda da yine bereketli, benim için bereketli geçen bir aydı. Yine filmleri, dizileri izlediğim hepsine not aldım. Gideceğim yerler konusunda ne yazık ki bu ay hiçbir yere gidemiyorum. Biliyorsunuz artık evlerdeyiz. Bu giriş sayfasından hemen sonra şöyle aylık her günü görebileceğiniz bir tablo var.
Burada ben şöyle bir yol izliyorum. O güne özel ne yaşandıysa, güzel bir şey varsa onu yazıyorum. Genellikle o hafta içerisinde sporumu yaptıysam onu yazıyorum, yürüyüşümü yaptıysam, hangi diziyi izlediysem ya da yayınladığım video olabilir. O güne özel bir şey yazıp ve günü puanlıyorum arkadaşlar. Ve sonunda da haftada haftaya puan veriyorum. Daha sonra da aya puan veriyorum. Bu şekilde de aslında günlerin çok kötü geçmediğini görüyorum. Burayı da yine aylık hayaller olarak, planlar olarak yazdığım bir kısım var. Yine siz de buraları kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı. Ben çocukluğumdan beri günlük yazan biri olarak arkadaşlar böyle günlük tutuyorum. Şu kısmı haftalık plan olarak kullanıyorum ve yaptıklarıma tik atıp yapmadıklarımı bir sonraki haftaya yazıyorum ya da izlediğim diziler de olabilir. Aslında baktığınız zaman tüm ayın e, gününü tutmuş oluyorum. Günü gününe her şeyi yazmış oluyorum. Böyle günü puanladığınız zaman da mesela bu haftaya sekiz buçuk vermişim on üzerinden. E, ortalama güzel bir haftaymış baktığınız zaman. Diğer sayfada yine gördüğünüz gibi bütün her şeyi doldurmuşum. Çoğu şeyi yapamamışım bu hafta. E, çok verimli bir hafta olmamış benim için. Olsun. Yine diğer hafta bakın hep tiklerle dolu. Çok verimli bir hafta geçirmişim belli ki. Mutlu bir haftaymış. Puanlar hep yedi, sekiz, dokuz üzerinden vermişim. Yine son haftaya gelecek olursak gerçekten bu hafta benim için biraz zor geçen bir hafta. Sadece iki şeyi gerçekleştirebilmişim. Bakalım, umarım diğer günler bu haftanın ortalamasını yükseltir diyelim. Onun diğer sayfalarda da yine bir sürü motto. Boş halini de göstereyim size. Hedeflerim kısmı var. Kitaplar, filmler, gideceğim yerler. Böyle tüm ayı kontrol edebileceğiniz bir bölüm. Ve sonrasında da hem haftalık hem de günlük plan yapabileceğiniz aslında inanılmaz kapsamlı muhteşem bir ajanda. Benim aldığım ajanda en son Haziran'da bitiyor ve Haziran'dan sonra arka tarafta notlar kısmı var. Yine kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Ben buraya iki bin yirmi bir yılına girmeden önce kendime sormam gereken on altı tane soruyu yazdım. Hedeflerimi bunlara göre oluşturacağım. Eğer siz de bu on altı soruyu merak ediyorsanız sizinle de paylaşabilirim. Notlardan sonra yine bullet journal kısmı sevenler için, e, bayağı bir fazla sayfası var. Şu zamana kadar beğendiğim dizi ve filmler var burada. Yine devam ediyor. Şu kadarlık bir kısmı notlar için kullanılmış. Ee, eminim işe, işinize yarayacaktır. Gerçekten her şey düşünülmüş. Hem aylık plan, hem haftalık plan, hem günlük plan, hem de ekstra not almak isteyenler için de böyle sayfalar var. Ve son olarak arkasında da stickerlar, etiketleri var.
E, kullanmak isteyenler için gerçekten bence güzel bir e, ajanda. Ben bu ajandayı size kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer benim gibi izlediğiniz diziyi, filmi, kitabı ya da o ay yaşadığınız her şeyi görmek istiyorsanız, haftalık plan program tutmak istiyorsanız, hedeflerinizi benim gibi tek tek yazıp bir de ay başında mottolar görmek istiyorsanız bu ajandayı kullanabilirsiniz. Siz yeni ajanda alacak mısınız ya da hangi ajandaları kullanacaksınız? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım iki bin yirmi bir yılında siz de ajanda eğer tutmuyorsanız tutmaya başlarsınız. Bu gerçekten geçmişe dönüp baktığınızda çok işe yarayan, insanı çok iyi hissettiren bir şey. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir şey record düğmesini bulamadım da. Ana, vlog çekmeyi özlemişim ha.